Depreme nerede, nasıl yakalanacağımızı bilemiyoruz. Hastanede, ameliyathanede, yoğun bakımdayken bile depreme yakalanabiliriz. Bunu söylerken bile korkarak söylüyorum çünkü düşüncesi bile korkuyor, insanı korkutuyor ama artık buna gerek kalmadı. Çünkü Başakşehir, Çam ve Sakura gibi şehir hastanelerinde izolatörler var. Bu izolatörler sayesinde depremi deprem gibi değil, artçı depremmiş edasıyla geçirebiliyoruz. Peki ama nasıl oluyor? Hemen yanımda uzmanımız var. Öncelikle soralım. Bu izolatörler nedir?
İzolatörler deprem yatay yüklerinin yatayda gelen deprem yüklerinin, özellikle deprem yüklerinin, tabii bu rüzgar yükleri de var bunun içerisinde, yapıya etkisini azaltan, sönümleyen sistemlerdir, yapı elemanlarıdır. Bu nasıl işlev görür? Temelin üstüne genellikle konulur ya da rigid bodrum katlarının üstüne konulur. Yerinde gösterirsem burada temel üstüne konulan izolatörleri görüyorsunuz. Dünya genelinde yaygın olarak kullanılan iki tipi vardır izolatörlerin. İlki kauçuk esaslı izolatörlerdir. Diğeri burada kullandığımız eğri yüzeyli, sürtünmeli sarkaç tip dediğimiz izolatörlerdir. Burada ne yapar bu izolatörler? Yatayda gelen deprem yükünü üst yapıya iletmeden içerisinde sönümler. Ne yapar? Yatay olarak bunu içerisindeki eğri yüzeyler, sarkaç eğri yüzeyler vasıtasıyla sönümler. Bu sayede üst yapıya daha az yük aktarılır ve 3 ya da 4 derecede bir deprem gibi hissedilir. Bu anlamda tabii ki şöyle üst yapıyı rahatlatıyor.
Yani kolonu rahatlatıyor.
Yatay yükleri üst yapıya aktarılmasını engelliyor, sönümlüyor. Bu sayede de üst yapıda hastalar hissetmiyor, operasyonlar, rahatlıkla ameliyatlar gerçekleştiriliyor. Bu sayede depremden sonra da hastane tahliye edilmeden hizmet vermeye devam ediyor.
Peki şöyle bir yürüyelim bakalım. Yürüdükçe, kolonlara baktıkça her kolonun altında bir izolatör olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bütün hastanenin her yeri, her kolonu böyle izolatörlerle mi kaplı?
Tabii burada tüm kolonların üstünde toplam 2068 adet izolatörümüz var. Bu sayede üst yapıya aktarılan yükleri minimal seviyede tutuluyor.
Ben şunu çok merak ediyorum. Şu an bu yayını izleyen herkes gibi çok yakın zamanda 23 Nisan'da Silivri'de 6.2 şiddetli bir deprem yaşadık. O deprem burada, bu hastanede, bu izolatörler varken nasıl gerçekleşti? Neler yaşandı burada?
Şöyle hiçbir panik havası olmadı. Bir artçı deprem kadar bile hissedilmedi. 3 şiddetindeki bir depremin vermiş olduğu etki kadar hissedildi. Operasyonlar devam etti, ameliyatlar devam etti. Yoğun bakımlar, tüm hastanenin diğer birimleri hizmet vermeye devam etti.
Bunu duyunca ister istemez şunu da düşünüyorum. Hastanede evet rahatlattı, güven ortamı oluşturdu, artçı edasıyla deprem geçti. Ama sadece hastaneyle mi sınırlı yoksa izolatörler başka yerlerde de kullanılabiliyor mu?
Tabii ki çok önem arz eden yerlerde tabii ki kullanıyor. Bunlar köprüler, viyadükler, havalimanları, okullar, dünyada tarihi yapılar, tarihi heykellerin sunulduğu yapılarda izolasyon sistemleri farklı farklı olmak kaidesiyle kullanılıyor. Tabii ki kullanılıyor.
Bunun maliyeti ne kadar? Pahalı mı yoksa öyle hiç de düşünüldüğü kadar bir pahalısı yok mu?
Aslında yatırım maliyeti çok önemsenemeyecek kadar az, %10, %15 mertebesinde. Bu sonradan depremin hani bir binaya vermiş olduğu zararı tekrar bertaraf etmek için kullanılan rakamdan çok daha düşük. Onun için ilk yatırım maliyeti azımsanacak kadar az.
Yani bir can koruyacak belki binlerce, hatta bu hastanede her gün birçok hasta var, yatan var, gelen var.
Tabii ki.
Onların hepsini bu izolatörler güven ortamında tutmayı başardı.
Evet, tabii ki başardı. Zaten amaç, hastanelerde kullanmamızın amacı deprem anında ve depremden sonra da hizmet verebilmesi adına hastanelerde 100 yatak üstündeki birinci ve ikinci deprem bölgesindeki 100 ve üstündeki yatak sayısına sahip hastanemizde bu zorunlu. 2013 yılında Sağlık Bakanlığımız bununla ilgili bir genelge yayınladı ve 100 yatak üstündeki tüm hastanelerimizde birinci ve ikinci deprem bölgelerinde bunu zorunlu hale getirdi. Bu sebeple bu hastaneler güvenli diyebiliriz. Deprem ve sonrasında kullanım için çok güvenli hastanelerimiz.
Şöyle biraz daha yaklaşalım izolatöre isterseniz. Şimdi biz görüyoruz şu gri kalan kısım, gözle görüldüğümüzde mavi ile kırmızının ortasında kalan o gri olan kısım izolatör bu değil mi?
İzolatör tamamını izolatör olarak değerlendirebiliriz. O siyah görünen kauçuk malzeme koruma amaçlı, pis ve kirden içerideki eğri yüzeyli metal aksamı korumak amaçlı kullanılan. Burada sarkaç tipler var. O sarkaç tipler esasen sürtünmeyi sağlayarak birbirleri arasında gelen yataydaki deprem yüklerini sönümlemek için kullanılan mekanizmalar, metal aksesuarlar. Dışarısındaki görmüş olduğunuz koyu renkte kauçuk malzeme sadece koruma esaslı malzeme. Tamamı bir bütün olarak hizmet veriyor.
Deprem sırasında bu hareket mi ediyor, titreşim mi yapıyor, ne oluyor o anda?
Şöyle, deprem sırasında yatay gelen yüklere karşı deplase olarak, yani yer değiştirerek içerisinde sönümlüyor. Sürtünüyor birbirlerine eğri yüzeyler ve orada gelen deprem yüklerini sönümlüyor.
İstanbul tehlikeli bir yer. Yani deprem ülkemizin gerçeği. Biz deprem ülkesiyiz. Özellikle İstanbul tehlikeli. Niye böyle söylüyoruz? Çok kişi yaşıyor, çok cam var, çok bina var.
Evet.
Bu nedenle bile beklediğimiz o büyük İstanbul depremi var. Bunun için hastanelerimiz yeterliliğini bu şekilde sağlamaya çalışıyor ve çok son dönemlerde şehir hastaneleri açıldı.
Tabii.
Böyle bir durumda büyük bir deprem olduğundaki olmasın istemiyoruz bunu ama olduğunda şu an yeterli mi kapasitemiz bizim?
Tabii ki şu anda burada 2068 tane izolatörümüz var. Halihazırda 7 tane hastanemizde zaten bu sistemler var. Devam eden tüm 100 yatak üstü hastanelerimizde de var. Devam eden 6 tane şu anda hastanemiz var. Onlarla birlikte 5000-6000 izolatör sayısına ulaşacağız. İstanbul'un %80'i %90'ı hastanelerini güvenli haline getirmiş olacağız.